Selamlar çocuklar, gençler ve hep genç hissedenler. Hello Neighbor günlüklerinin yeni bölümünü oynamaya devam ediyoruz. Aslında bakarsanız bir süredir oynayıp çekip çekip siliyorum. Çünkü çok zorlandım. Bitiremedim bir türlü. Yine başladım. Bakalım ne kadar oynayabileceğim. Artık ne kadar olursa o kadarını paylaşacağım. Çünkü sonunu <laughs> göremiyorum bir türlü. Şimdi bu bölümde ayakkabı, sihirli ayakkabılarımız var. Bu ayakkabılarla duvarda yürüyebiliyoruz. Bu özel yeteneğimizi ayakkabıyı alarak sahip olmuş olduk. Daha önce birkaç kere denediğimi söylemiştim, zorlandığımı da. O yüzden bu yapışkan yapıştırıcı şey, evet, ondan aldım. Çok çabuk yakalanıyorum. Yakalandığımda kullanırım, yani yakalanmadan kullanırım diye düşündüm. Şimdi burada bir mavi kapı var. Onun anahtarını bulmaya gidiyoruz. Bu arada kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın lütfen. Yorumlarınızı bekliyoruz. Şimdi hemen şurada duvara doğru çıktım. Bekliyorum gölge dayımız geçsin. Gölge dayı bizi görüyor. Gördüğü an yakalıyor maalesef. Ona yakalanmadan diğer tarafa geçmemiz lazım. Orada alacaklarımız var. Evet. Bekliyoruz, o gittiği an ineceğiz, arkasından gideceğiz. Ve şurada bir merdiven var. Hemen hızlıca çıkalım oraya. Evet. Şurada bir yer var ya. Bazen levye orada oluyor, o köşede. Bazen burada oluyor. Şimdi buraya koymuş. Buradan aldık. Bakalım dayı. Dayı orada. Tamam. Ay, beni gördü. Hemen de görüveriyor var ya bak. Geriye çekildim. Nasıl görüyorsun beni anlamadım ya. Dayı, dayı çok zor yapmışsın bu bölümleri. Ben nasıl geçeceğim? Nasıl geçeceğim? Bakalım nereye kadar ilerleyeceğiz bu sefer. Çünkü gerçekten zorlanıyorum. Siz geçiyorsanız bu bölümleri nasıl geçtiğinizi, neler yaptığınızı bize anlatabilirsiniz yorumlarda. Şurada bir kol var. Onu alıyoruz. O kol birazdan bize lazım olacak. Bir şuradan gizlice bakayım. Dayı burada mı? Dayı. Dayı geleceğim ama korkuyorum. Neredesin? Geliyor mu? Gidiyor mu? Ne yapıyorsun? Korkuyorum. Evet, bekliyorum. Sesi geliyor. Nefes sesini bile duyuyoruz. Şimdi ay orada. Dur, gitsin. Tamam. Hadi gidelim. Hızlıca hızlıca şuradan tekrar yukarı çıkacağız. Yoksa biz yine yakalanırız. Yukarıdan bekleyeceğiz. Yukarıdayken bekleyeceğiz daha doğrusu. Evet. Ay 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 dur. Ayaklı kısma gelince dengem bozuldu. Şimdi hemen atlıyoruz. Şu kolu takıyoruz. O gelmeden çevirip gidiyoruz ki şurası tam düz bir zemin olsun ki geçebilelim diye. O kolu çalıştırıyoruz işte. Bakın dayı yukarıda ya da biz yukarıdayız. Artık ne derseniz.
Levye ile burayı kırdık. Şimdi bu kısma girdik. Burada da ayrı bir alan var. Burada da yakalanmadan anahtar almamız gerekiyor. Burada da bir gölge dayı var. Evet, bu gölge dayıcık da şu tarafa doğru yönelince biz gideceğiz. Evet dayıcık. <laughs> Gölge dayıcık. <laughs> Mavi anahtar burada. Evet, aldık mavi anahtarı. Ama hemen gitmeyelim, bizi görebilir. Niki'nin günlüklerini oynuyorum. Evet.
Oynamasan.
Olmaz, oynamam lazım. Bak dayı orada, gölge dayı orada. Evet, şimdi saklandım çünkü orada beni yakalayabilir ve en başa dönerim. En başa dönmek istemiyorum. Çünkü gerçekten insan oynayası kalmıyor bir yerden sonra. Evet. Şimdi tekrar geri döneceğiz. Mavi kapıya girişimizi yapacağız. Ama yine buradaki dayımızı bekliyoruz. Gölge dayı. Kamburun çıkmış dayı. Azıcık düz yürü. Eğile eğile yürüyorsun. Bel, omurga hiçbir şey kalmadı şimdi sende. Ara ara spor yapsan da bir işe yaramaz öyle ama. Bak duruşun düzgün olsun. Evet, çıktık. Şimdi tekrar geldiğimiz yoldan gidiyoruz. Burada mavi bir kapı var gördüğümüz gibi. Onu açıyoruz. Mesela şimdi burada kayıt etse. Yani yakalandığımda geri burada başlasam ama yok, öyle olmuyor. Ben burada çok uğraşıyorum ya. Bakalım bu sefer ne olacak. Evet, burada da gölge dayılar var. İki tane yakalanmadan yine karşı tarafa geçmem lazım. Ama mübarek orada. Hadi dayı git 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 git. Evet, atlayıp şurada arkaya geçiyoruz hemen. Geçtik. Hızlıca gideyim ben. Şurada da eğileyim. Hadi eğil eğil. Heh. Şurada bekleyelim. Bak geçti bu tarafa. Aman Allah'ım. Gördü, yakalanacağım, yakalanmamalıyım. Lütfen lütfen lütfen. Kaç kaç kaç. Ay ay ay. Tekrar oynayacağım. Tekrar buraya kadar oynadım. Evet, şimdi kayda tekrar başladım. Ben burada yakalanmıştım. Şimdi buradan tekrar gideceğim. Saklanacağım. Bakalım ne olacak. <laughs> Göreceğiz. Evet. Eğilemiyorum. Eğilsene. Uf. Çok heyecanlı. Ben burada çok zorlanıyorum genelde ama. Bakalım bu sefer ne olacak? Koş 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 koş. Tam bu araya girmem lazım. Şurada bir kol var. Onu çevireceğim. Burada alacak bir şey var mı? Şurada bir kutu, iki yapıştırıcı çıktı. Tamam. Güzel. Şimdi oradaki dayılar tekrar döndüğü an benim orada bir merdiven var. Oraya gitmem lazım. Bakalım yapabilecek miyim? Hadi bakalım.
Tamam hadi gidelim gidelim. Gidelim. Evet, şu merdivenden çıkmam lazım. Geliyor geliyor geliyor. Uf, evet çıktım. Tamam. Az önceki kol şurayı şu asansörü getirdi sanırım yanımıza. Oraya çıkalım. Burada da bir yine duvar yürüyüşü yapıyoruz. Ama korkuyorum burada. Buraya ilk kez geldim bu arada. Hiç buraya gelemiyordum. Buraya <laughs> gelemeden hep yakalanıyordum. Bakalım bu sefer ne kadar ilerleyebileceğiz. Devam ediyoruz. Haydi bakalım. Şurada saklanalım hemen. O karşıda bir anahtar var. Onu alacağız belli ki. Şuradan bir yukarı çıkalım. Ne var şimdi burada? Şimdi ne var burada bilmiyorum. Ne var burada? Buraya geliyor mu acaba dayı ya? Korkuyor mu ya beni görecek yakalayacak diye? Ha, gelemiyor buraya. Tamam. O zaman orayı açacağız ki herhalde. Değil mi? Ben korkuyorum her an bir yerden <laughs> çıkacak diye de. O zaman öyle yapacağız. Orayı açacağız ki dayı bu tarafa geldiğinde biz orada anahtarı alabilelim, değil mi? Herhalde öyle. Tamam. Şu kolu çevirince mi olacak? Ay çok korkuyorum. Çok korkuyorum. Kaç kaç kaç. Buraya mı geliyor? Nereye geliyor? Yukarıda bir yerde beklemek daha güvenli. Ay, bu ne? Az önce buradan mı geldim ben? Az önce buradan geldim değil mi? Dayı nerede bu arada? Burada yok. Burada yok. Yok. Neredesin dayı? Dayı neredesin? Korkuyorum bir anda pat diye yakalayacaksın beni diye. Çok korkuyorum. Neredesin? Burada mısın acaba? Orada mısın? Neredesin? Burada. Tamam. Tekrar o tarafa gidince o zaman. Allah. Ay, ay çok korktum. Tamam atladım, güzel. Burada beni göremez. Ama gidiyor mu? Ne yapıyor? Git dayı hadi git. Git dayı git. Hadi Allah'ın aşkına git. Tamam. Tamam orada yeşil anahtar aldık. Aldık da yakalanmadan gidebilecek miyiz? Tamam süper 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 süper. Yeşil anahtarı da aldık. Geldiğimiz yoldan geri döneceğiz tabii yakalanmazsak. Burası da çok heyecanlı. Hadi bakalım. Evet şimdi bak o geliyor buraya. Diğeri nerede? Diğeri de geliyor mu? Heh, o da döndü geliyor şimdi. Bunlar tekrar döndüğü an benim inmem lazım da. Bakalım nasıl olacak. Heyecanlıyım. O gitti. O gitti ama bunun da dönmesi lazım. Bu dönene kadar öbürü gelecek. Ya of ya. Nasıl gideceğim şimdi?
Allah'ım Allah'ım. Sıkıştım kaldım burada. Ya ikiniz de bir araya gelip bir çay may mı içseniz bir yerde oturup ya, benden uzak. Evet, burada saklanayım. Tam buradaki dayı geçtiği an diğerini takip edeyim. Aa yok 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 Aa yeşil kapı buradaydı doğru. Ay dur. Gir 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 gir. Oo, yakalanıyordum az daha. Tamam. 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 Şimdi ne yapıyorum? Ne yapacağım? Buradan mı gideceğim tekrar? Buradan gidince ha kapı orada kaldı yine. Allah'ım bu ne? Başım döndü. Oraya dön, buraya dön, şuraya dön. Kırmızı anahtarı da bulursak, kırmızı anahtarı yapınca bölüm bitecek galiba. Bakalım artık. Ama yanarsam oyunu bitiririm. Devam etmem. Çünkü gerçekten baştan buraya kadar tekrar oynamak benim için oldukça zor. Buraya kadar gelmek benim için bir mucize oldu resmen. Bu ne? Niye inmiyor aşağı? İnsene aşağı. İnmiyor aşağı. Düşmüyor da bak. Geri yukarı çıkamıyorum. Aşağı inemiyorum. Ne yapacağım ben burada? Ya sıkıştım burada, imdat. Kurtarın beni. Kurtarın. Hiçbir şey açılmıyor. Oraya da çıkamıyorum. Şuraya bir daha deneyeyim. Atlasana. Atla atla atla. Aa atladı. Ay çok şükür atladı. Atladı da. Aa buraya bir şey bulmak lazım. Dümen şey neydi onun adı? Kol. Değişik bir kol oluyor ya hani. Ondan. Vana gibi. Ben şimdi korkuyorum. Sesi geliyor dayının. Nereden geleceği belli değil. Korkuyorum ama şu aşağısı orası için bir şey bulmam lazım da nerededir? Aa nereye geldim ben? Aa. Şimdi ben buradan insem nereye gideceğim? Ne yapacağım acaba? Nereye gitmem lazım? Ay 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 gördü gördü gördü. Geri çekil. Tamam, o zaman bekleyeyim. Çok korkuyorum. Yakalanmak istemiyorum. Lütfen bu bölümü bitirmek istiyorum. Ama bitiremezsem de artık yapacak bir şey yok. Denedim derim en azından. Çünkü çok denedim. Hop. Allah. Tamam. Saklandık buraya. Çok güzel, burada bekliyoruz. Aa! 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 Yakalandım. İnanmıyorum. Tekrar oynamayacağım ama. Hayır, şu an bu videoyu burada bitireceğim. Üzgünüm. Siz oynadıysanız, başarabildiyseniz anlatın yorumlarda. Başka videoda görüşmek üzere o zaman. Ne yapalım? Kısmet değilmiş. Yine kısmet değilmiş. Görüşmek üzere başka videoda. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.